Uğur Taki Tattoo'dan selamlar. Günaydınlar. Ne yapıyoruz? Yapıştırıyoruz. Kime yapıştırıyoruz? Belçika'dan gelen.
Emiray.
Ya Belçika'dan geldi. Ya. Emiray'a yapıştırıyoruz. Çıkın çıkın gelin dedik. Belçika'da da duymuş.
Gelin gelin gelin.
<laughs> Gladiator.
Aynen abi. Oba.
Yeah. Bak tekte yapışıyor arkadaşlar. Yapışmayanlara kapak olsun.
Kaan kardeşime selamlar olsun.
Ve
Ebucum benim.
şimdi de Atatürk imzası. Uğur Taki Tattoo'da yapıştırmaya devam ediyoruz. Şimdi kameramana yapıştıracağız. Uğur Taki Tattoo'dan selamlar. Ne yapıyoruz? Yapıştırıyoruz. Kime yapıştırıyoruz? Belçika'dan gelen Adaya yapıştırıyoruz.
Ada.
Çıkın çıkın gelin dedik. O Belçika'dan gelmişler ya.
Oo.
Yapıştırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Yeni ürünlerimiz, yeni modellerimizle birlikte uğur taki tattoo nokta com nokta tr'den ürünlerimizi sipariş edebilirsiniz. Dünyanın her tarafına yolluyoruz.
Belçika'ya bile geliyor arkadaşlar.
Yeni bir kargo sistemiyle şey yapacağız. İnşallah olursa yurt dışına da göndereceğiz.
Olur abi ya, olur abi.
Oo, çok güzel değil mi?
Çok güzel oldu lan.
Harbi kol, kalın kolda çok güzel duruyormuş ha.
Harbiden. Dur.